Merhaba sevgili anneler. Bugün Emre'ye meyveli yoğurt yapacağım. Buraya 2 yemek kaşığı süzme yoğurt ekledim. 5-6 tane kadar çilekleri dildim. Şimdi bir yemek kaşığı kadar bal ilave edeceğim ve robottan geçireceğim. Robottan geçirdikten, yani robotu, evet, balımızı da ekleyelim. Yeter. Bir yemek kaşığı kadar. Biraz da bisküvi ekledim. Ben dün shortcake yapmıştık Emre ile. Doyuruculuğunu arttırsın diye onu kırıkladım. Şimdi robotumuzu alalım ve çekmeye başlayalım. Bir yarım muz da ekledim ben. Çektim. Tadı biraz hafif ekşimsi geldi. O yüzden muzla biraz daha tatlandıracağım. Evet, 2 porsiyon çıktı. Şu küçük kavanozlara koydum. Biri yarın için, biri de bugün için. Tamam annem, yiyeceksin. Tamam. Hadi yiyelim bakalım Emre.